Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılım videosuyla birlikteyiz. Ee, J B L Go dört markasının hoparlörlerini duymuşsunuzdur arkadaşlar. J B L Go dört aldım. iki adet aldım hem de. Biri mor, biri de kum beji arkadaşlar. iki adet J B L Go dört aldım. MediaMarkt'tan aldım arkadaşlar bu arada. Mükemmel bir indirim, e, kampanyası denk geldi. Ve ayrıca da, e, to-, toplamda iki yüz lira gibi bir hediye çekinin puanımı hediye çeki olarak dönüştürmüştüm. E, dört bin puanım iki yüz lira, e, indirim kuponu olarak, e, dönüştürünce de çok uygun geldi arkadaşlar. Evet, şöyle açılmamış iki adet kutuyla geldi. Bir tanesi mor, e, renk olarak çok beğendim. Bir tanesi de kum beji arkadaşlar. Kum bejini de göstereceğim. Evet, şu şekilde. Kum bejinin e, tercih etme sebebim özellikle şuradaki, e, detayları daha belirgin bir şekilde, e, zıtlık oluşturduğu için beğendim. E, mor da daha çok bayanların tercih edeceği bir, e, model olduğu için. Şimdi biz, e, bunu bir kenara bırakalım. Bir tanesi üzerinden kutu açılımını yapalım arkadaşlar. Kum beji, e, üzerinden kutu açılımını yapalım. Evet, kutunun üze-, üzerinde yedi saate kadar bir batarya ömrünün olduğu belirtiliyor arkadaşlar. Burada yedi saat yazıyor. Bluetooth beş nokta üç var. Ee, arkasına baktığımızda da bir takım özellikler burada yazmışlar. Ee, yani su geçirmezliği var biliyorsunuz. Harman Kardon destekli. Ee, ve burada da Aztek garanti belgesi. Ee, Aztek üretici ve ithalatçı firma olarak karşımıza çıkıyor. Ee, bir koruma bandı olması lazım. Evet, şurada aynı Samsung Galaxy'lerdeki olduğu gibi arkadaşlar. Şu koruma bandajını çıkarıyorum. Ee, ve şuradan açıyorum. Evet. Evet, ürünün içerisinde bir adet hoparlör geldi. Bir adet de muhtemelen şarj cihazı gelmiş olacak. Gerçekten arkadaşlar çok şık bir görünümü var. Çok şık bir dizayn. El, el içini kaplıyor. Ee, gördüğünüz gibi Type-C bir hızlı şarj yeri var. Ee, şurada Go dört yazısı. Altında şöyle kaymaz bir kauçuk taban. Burada da Bluetooth eşleştirmesi, e, muhtemelen durdurma, oynatma ve açma kapama tuşu. Burada yine durdurma, ses artma, arttırma, azaltma şeklinde güzel bir şekilde. Şu kumaş gerçekten kumaş, e, doku çok güzel.
Burada da kutu içerisinde başka neler var? Şöyle açalım. Evet. Kutu içerisinde bir adet U S B Type-C kablosu geldi arkadaşlar. Ee, J B L e, damgalı Type-C kablosu geldi. Şöyle gösterebilirim. Evet, Type-C kabloları genelde e, Bluetooth hoparlörlerin çok kaliteli olmuyor arkadaşlar. Burada da e, kolay hızlı başlangıç e, rehberi, yani kullanım kılavuzu var. Şöyle akordeon gibi açılan bir kullanım kılavuzuyla geliyor arkadaşlar. Burada tuşların ne işe yaradığı, e, Bluetooth tuşunun telefonda uygulaması var muhtemelen. Evet, burada da uygulamayı indirebileceğimiz kare kod karşımıza geliyor arkadaşlar. Bu uygulama e, hoparlörü daha kolay kullanım sağlıyor. Aynı zamanda ikinci bir, üçüncü bir cihazla muhtemelen multi speaker diyoruz. Yani burada dört tane cihazı muhtemelen birden fazla cihazı e, eşleştirmeyi sağlıyor o tuş. Evet, o tuşu tekrar göstereyim arkadaşlar. Şu tuş. Evet, şuradaki damga arkadaşlar. Birden fazla cihazı eşleştirip stereo olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ee, burada da e, düşük batarya, küçük e, şarj olma esnasında e, kırmızı şeklinde yanıyor. Burada da şarj olurken ve e, düşük batarya uyarısını gösteriyor. Burada da yine uygulaması var arkadaşlar. Bu uygulamayı indirdiğinizde farklı equalizer ayarları e, ve farklı özelliklerini kullanabiliyorsunuz. E, suya dayanıklılık sertifikası e, I P altmış yedi arkadaşlar. Aynı zamanda toz dayanıklılığı da var. Burada da otuz saniye ile bir metre e, olarak e, marjı belirtmişler. Yani otuz saniye ile bir metre e, sınırına kadar dayanıklılık gösteriyor. Burada da genel olarak bütün özellikler yazıyor arkadaşlar. Burada da hızlıca bakalım. Zaten epey nokta com'dan da bakmışsınızdır. dört nokta iki watt R M S bir ses gücü var arkadaşlar. seksen beş desibel ve burada e, üç nokta iki, e, üç nokta yirmi üç, e, yani sekiz yüz elli, sekiz yüz elli miliamper lityum polimer bir bataryası var arkadaşlar. beş watt beş volt bir amperle şarj oluyor. üç saate şarj oluyor. Yaklaşık olarak yedi saate kadar da bir, bir dinleme süresi sunuyor bize. Tabi bu süre, e, ses seviyesine ve, e, artık telefonu kullanım, e, oranına göre de değişiklik göstermek. dört nokta iki watt ses gücü, sekiz yüz elli miliamperlik bir lityum polimer bataryayla geliyor. üç saate beş volt bir amperle şarj oluyor. Ben en az beş volt iki amper gibi bir hızlı şarj, e, beklentim vardı ama beş volt bir amperle üç saate şarj oluyor ve yedi saatlik bir dinleme deneyimi sunuyor arkadaşlar. Burada da farklı sertifikalar var. Evet, kitapçık bu şekilde. Burada da yine garanti belgesi arkadaşlar. E, burayı taratıp garantiyi aktif hale getiriyoruz muhtemelen.
E, bu şekilde e, evraklarıyla geldi. Evet arkadaşlar, şimdi iki hoparlörümüzü de eşleştirmeyi öğreteceğim burada. Tabii öncelikle eğer J B L Go dört aldıysanız arkadaşlar ilk işiniz e, uygulamasını yüklemek olsun. Kutu üzerinde zaten kare kod e, var. O kare kodda uygulamanın linkine artık App Store için veya Android, e, Google Play için e, sizi yönlendirecek bir kare kod var. Fakat e, şöyle Apple üzerinden örnek verelim arkadaşlar. J B L yazdığımızda zaten şöyle turuncu bir e, J B L Headphones ve J B L Portable şeklinde iki ayrı uygulama çıkıyor. Biz J B L Port-, Portable'ı indiriyoruz arkadaşlar. Evet. Uygulama inmeye devam etsin.
Göstereyim arkadaşlar.
E, mor gerçekten e, resimlerde daha soluk görünüyor arkadaşlar. Böyle daha tatlı. Fakat e, gerçekte gelen biraz daha böyle cırtlak, yani daha böyle koyu, e, yoğun bir mor rengi var. Kum beji gerçekten en sevdiğim renklerden biri arkadaşlar. Kum beji bu noktada e, çok güzel. E, ikisini eşleştirmek için e, ikisini zaten uygulama üzerinden de çok rahat eşleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta ikiden fazla cihazı da eşleştirebiliyorsunuz. Fakat sağ hali hazırda birine zaten bağlıyken diğerine ikisinde de bu tuşa basarak arkadaşlar köşelerini yaklaştırarak direkt aynı sesi diğer hoparlörden de çıkartmayı sağlayabiliyorsunuz. Ee, muhtemelen N F C tarzı bir özellikleri var. Birbirini tanıyan özellikleri var. Muhtemelen bu eşleşme diğer J B L'lerin, yani J B L hoparlörlerin hepsinde uygulamanın tanıdım, tanımladığı bütün cihazlarda var arkadaşlar. Buna stereo çalma özelliği deniyor. Şimdi ses testine de geçeceğiz. Ee, bu videomuzda ses, sesle ilgili testler de yapacağız arkadaşlar. Şimdi programımız yüklendiyse program üzerinden hemen e, bir takım size bilgilendirmeler yapayım. Evet arkadaşlar, e, Apple'ımız şu an e, mor olan J B L'e bağlı. Şu an herhangi bir müzik açıyoruz. E, ses kalitesi e, bu şekilde. Şimdi bu müziği diğer hoparlörde de e, aktaracağım ve stereo olmasını sağlayacağım arkadaşlar.
Bana güle güle dedim.
Hemen ikisini de şöyle çevirelim. E, ikisini de bastım arkadaşlar. Evet, ses geldi. Tekrar deneyelim bakalım. Evet, şu an eşleşmeyi sağladım.
Kimse beni asla unutamayacaksın.
İkisinde de çalıyor arkadaşlar.
Hayatın sonu.
Yani birbirine yaklaştırıp şu e, üçgen gibi bir tuş var. Şunlara ikisinde de tıkladığınızda
Bu gece pembe düşlerim senin için. Aşka yol bile mi?
aynı anda tıklamanıza gerek yok arkadaşlar. Birbirine köşeleri yakın olsun, yeterli oluyor. Şu an eşleştirildi arkadaşlar. Ee, şu an e, stereo bir hoparlör oldu. İkisinde de aynı müzik çalıyor. Evet, şu an stereo olarak çalıyor arkadaşlar. İkisinde de aynı müzik.
Yine
If you wanna
Evet. Şuna bir birkaç milisaniye, şöyle birkaç saniye buna geç gelebiliyor. Bazen öyle gecikmeler olabilir arkadaşlar. Şu an ikisinde de aynı anda çalıyor. Tabi asıl bağlı olduğumuz cihaz bu değil. Evet, şu şekilde.
Bu gece pembe düşlerim senin için. Aşka yolcuyum, kalbine misafirim. Masada
Evet, ses e, normalde bir tanesinde dört nokta iki watt e, ses gücü var arkadaşlar. İkisi beraber stereo oldu mu sekiz nokta dört watt, sekiz buçuk watt'a kadar çıkan dolgun bir ses olabiliyor. Tabi bu özelliği genelde ben e, film izlerken, e, özellikle kalabalık bir ortamda film izlerken şöyle sağa ve sola e, gerçekten koymak için ideal arkadaşlar. Şu an mor J B L'imiz arkadaşlar uygulama üzerinde. Uygulama e, üzerinden şimdi cihazımızın e, güncellemesini yapacağız. Öncelikle şunu bir kapatalım artık. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi daha önce yaptığımız eşleştirmeden sonra uygulamaya girdik ve mor olan ürünümüzü direkt uygulama gördü. Şimdi bağlantı yapılıyor. Ee, bu şekilde yazıyor. Ee, evet, şarjımızın yüzde on beş olduğunu görüntüleyebiliyoruz buradan. Bakın, Software Update Available diyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, bu cihazımız için e, bataryanın çok düşük olduğunu söylüyor. Bataryayı e, şarja takıp e, burada yeni versiyonu, evet, versiyon sıfır nokta altı nokta dört nokta sıfır olan versiyonu yüklememiz gerektiğini söylüyor. E, şarja takıp ürünümüzü yapacağız arkadaşlar. Şarjı tam olduktan sonra burada güncellemeyi nasıl yaptığımızı birlikte bakacağız.
Ee, evet, şarj cihazımızı bağladık arkadaşlar. Şarj olana kadar e, burada bir takım equalizer ayarları var. Şimdi Playtime Boost kısmını tıklarsak burada e, bas kısmı, yani bas özellikli e, uzun süre çalabilmesi için Boost Up dediğimiz kısmı tık ay, açarsak e, burada equalizer'dan herhangi bir ayar yaptırmıyor size. E, öncelikle bunu şunu kapatmamız lazım. Burada J B L Signature var, Chill var, Energetic, Enerjik var, vokal var, seslerle ilgili özellikle insan sesleri. Custom var. Buradan da custom'da istediğiniz gibi ayar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, e, biz buradan direkt şunu yapıp hatta şunda J B L Signature olsun. Bunu da açıp bırakalım. Buradan iki veya daha fazla cihazı böyle eşli, eşleştirebiliyorsunuz. Yani siz az önce gösterdiğim şu tuşla yapılıyor demiştim ya. Onu burada, o manuel yaptığımız işi burada görüntüleyerek uygulama üzerinden de birden fazla hoparlörü aynı anda eşleştirip çalıştırabiliyorsunuz. Ee, bu arada e, normalde kırmızı yanıyordu arkadaşlar yüzde on beş olarak. Bir müddet şarja taktım ve şarja takar takmaz buradaki çubuk yeşile dönüyor. Ve e, kısa zamanda yüzde on beşten yüzde kırk beşe çıktı. Zaten sekiz yüz elli miliamper bir bataryası var arkadaşlar. Hızlı dolması normal. E, bilgisayarın e, adaptörüne bağladık. Bu arada bilgisayarın U S B'sine bağladık. E, bu şekilde. Şimdi değerle-, deneyelim arkadaşlar. Bastım. Yine de burada update dedim. Evet. E, bakın burada transferring yazıyor. Bu yüzde yüze dolduğunda yaklaşık olarak, e, bir dakika içerisinde arkadaşlar, e, yani bu işte sonlandırması iki dakikayı falan buluyor. E, cihazımızın güncellemesini yapmış oluyoruz. E, tamamlanmak üzere arkadaşlar. Bu arada gerçekten cihazın, ben daha önce J B L Go iki kullanan biriydim. E, üç watt bir hoparlör vardı. üç watt bir, e, üzerinde hoparlör sistemi vardı. Şu an dört nokta iki watt gerçekten, e, kendini belli ediyor arkadaşlar. Son seste bile, e, ses kalitesi güzel. E, son seste bile ben çok memnunum gerçekten. Şu an ürün kendini kapattı. Tekrar açtı arkadaşlar. Yeniden bağlandı ve güncelleme tamamlanıyor artık. <clears throat> Ses kalitesinden gerçekten memnunum. Evet. E, güncelleme tamamlandı. Haydi partiyi tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan cihazımız zaten yüzde altmış olmuş. Ee, burada yine ben şunu açık bırakıyorum. Burada equalizer'ı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada birden fazla cihazı burada, e, ekleyebiliriz. Deneyelim bakalım. Bej olan J B L'imizi de getirelim. Evet, onu da getirdim. Evet, şimdi iki J B L'imizi de açtık arkadaşlar. Ee, dolayısıyla burada gördüğünüz gibi ikisinin de renginde olduğu gibi, e, renklerini de göstererekten biri sağımızda, evet, ekranımızda, uygulamamızda, solumuzda yine aynı renkle eşleştirdi. Ee, burada next diyoruz. Artık, e, burada deneme de yapmamıza izin veriyor. Bakın sol tıkladığımızda, e, soldan ses geldi. Evet. Oluşturuyor arkadaşlar burada. Evet, sağ solu ayarlayabiliyoruz. Şimdi creating diyor. E, kurulumu yapıyor. Evet, burada şarj durumlarını da aynı anda ikisini görebiliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi soldakinin yüzde kırk beş, sağdakinin yüzde yetmiş beş şarj olduğunu görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi herhangi bir müzik çalalım bakalım. Ee, nasıl çıkacak sesi. Hatta şöyle. Evet, baslı müziklerimiz var. Onları deneyelim. Evet.
Evet, şu an ikisinden de çıkıyor arkadaşlar. İnceleme videomuz bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın.